Cümleten selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Bugün bıldırcın bir tane, dokuz tane de Sussex Ataks karışımı ee, çıkım aldık. Hava tam videoya başladım. Hava yavaş yavaş serpmeye, yağmur yağmaya başladı. Ee, ilk, ilk önce civcivleri göstereyim. Eğer ki e, yağmur dinerse videoya devam edeceğim. Dinmezse artık başka zaman. Şöyle Bismillah deyip yeni civcivleri gösterelim. Evet, Bismillah deyip bunlar bizim yeni civcivlerimiz. Şöyle şurada bir tane ufacık ışığı yandı. Şimdi birazdan sarı lamba getireceğim. Şunu da şöyle bıraktım hava için. Menteşeler de düştü. Menteşeleyip koyacağım. Ana kucağımız şöyle uzaktan kendi yaptığımız ana kucağımız. Şöyle. Ay maşallah. Şöyle ataks bunlar. Işık biraz yetersiz. Şöyle bıldırcını göstermek istiyorum. Gel bakayım, gel gel. Minnacık bıldırcın. Bir tane iki tane koydum. Bir tanesi kırılmıştı. Bu da çıktı. Yanlarında çok ufak duruyor. İnşallah bir sıkıntı vermezler. Evet. Kaç tane aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Bir tane de makinede ee, çıkımda zorlaş, zorlandı. Kendi elimle yardım ettim. Hadi gelin kümeslere geçelim.
Ne oldu? Bu da minik kedimiz. Ne oldu? Yusuf yok mu?
Yağmur yağıyor. Lahana getirdim evden. Şöyle büyük ihtimal kümeste vereceğim onları. Şöyle lahana, maydanoz. Hepsini birazdan beraber serpeceğiz. Ne oldu? Ne oldu? Hop. Büyük ihtimal kümesleri açmayacağım. Ben içeri bunları serpeceğim. Evet, yesin. Yalancı yağmurdu. Biz bunları sırayla dışarı çıkartalım. Gelin bakayım, lahanamızı, maydanozumuzu verelim. Dışarı çıksınlar. Şöyle alın bakayım. Alın bakayım. Oğlum kavga etmeyin lan. Alın bakayım. Biraz da maydanoz. Şöyle. Şöyle bunlar böyle yiye dursun. Yerlerini kümesin içinde vereceğim. Yeni geldim. Su takviyesi yapacağım bıldırcınlar için. Şöyle. Yoncalar da var bu taraf. Lan oğlum hepiniz oraya niye kaçıyorsunuz? Attık bu tarafa da da. Şöyle yonca bahçelerini de göstereyim. Şunlara vereceğiz. Bunlar da dışarı çıksın. Burayı da siz de dışarı çıkın. Çık bakayım, çık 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 horoz. Bunlar zararsız, çok zararı yok. Şöyle bunu kapatalım.
Şunlar da ispençlerde. Burası sıkışık olmasın. Şöyle biraz dışarı çıksınlar. Kapıyı açalım onlara. Biraz lahana diyeyim. Aha, yağmur başladı. Neyse. Bıldırcınların suyu eksik. Onu da vereceğiz. Şöyle. Şuraya gelin bakayım. Bunlar artık biraz da bıldırcınlara vereceğiz. Alın bakayım. Yemleri var. Sadece suları yok. Şöyle. Alın bakayım siz de. Bunlara da verdik. Diğerlerine geçelim. Öyle. Bugün izin verirse şu. Oğlum dur dur. İzin verirse bugün ataksları dışarıya çıkartalım. Şöyle. Yumurta durumlarına bakalım. Çıkın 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 çıkın. Şöyle lahana. Gelin bu tarafa. Evet. Şöyle. Lahana. Çiçekler. Size de geliyorum. Oğlum siz niye bu tarafa geldiniz? Şuraya attık. Burada yumurta durumu nasıl? Bir ona bakalım. Üç tane yumurtamız var. Allah bereket versin. Bu da Tindet, horoz ve çiftimiz. Şöyle seks civcivlere. Bugün bir tane siyah vardı, onu kaybettik. Siyahların oraya girmiş. Nasıl girdiyse bir tanesini de yaraladılar. Kabul etmediler bir türlü. Akran bozukluğu var. Lakin yerimiz de artık kış için toparlıyorum. Birleştirmek zorundayım. Çünkü yaz gibi değil. Bunu sabaha kadar artık tık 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 tıklarlar. Alın bakayım. Bunlar da bizim Sussex. Kendi imalatımız. Şunun gözünü biraz. Aa, bu hasta. Bunu ayıracağım. Şöyle. Gel sen bakayım sana. Şuraya sana özel yem, su vereceğiz. Sen burada kal. Çünkü sıkıntılı durum meydana geldi. Bak. Sana dedim. Ataksların içine girme diye. Atakslar hiçbir şekilde yabancıyı kabul etmiyorlar. Bakalım ne girmiş. Şimdi Sussex'lere geçelim. Bakalım.
Yavrucuğum senin ne işin var burada? Gel bakayım. Seni almak zorundayım. Aldım, tuttum. Bağırma, bağırma. Bağırma, yine zarar verirler sana. Gel bakayım. Diğer arkadaşın da gelmiş. Şöyle. Seni bu tarafa alalım. Senin de dostun. Seni de bu tarafa alalım. Evet, atakslar yanına uğramayın. Bunlar makine gibi. Seksleri yanına bir geçelim. Bakalım burada. Sakın çıkmayın. Çıkma. Sen de girme. Bir tane çıktı. Onu alacağız. Bunlar. Aa, burada. Tindet. Tindet, Tindet. Aferin Tindet. Bu, buradan geçerler mi? Geçerler. Ben burayı yumurtayı toplarken buraya da girdirdim. Evet. Diğer taraf bizim Tindet kümesimiz. Güzel yumurta yapmışlar. Şöyle seksler için lahana. Yiyin bakalım, yiyin bakalım, yiyin bakalım. Şu şekil. Sen dışarıda kaldın. Evet. İyi oldu sana. Şöyle lahana yesinler bakalım, yeşillik. Ekstra torpil. Çıkın bakayım. Çıkın bakayım. Çık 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 çık. Tindetlere de atacağız. Belki şu seksi içeri almamız lazım. Bu da bizim altın sarı seksimiz. Kuluçkaya koyduk ama sarı çıkmıyor. Tindetlere geçiyoruz. Burası da bizim tintlere, tindetlere ayırdığımız alan. Şuradan da yumurtalarını toplayalım. Poşetimize koyalım. Ama siz biraz ekmek yiyin. Sen oraya mı girdin? Sana vermiyorum. Dışarı çık. Şöyle. Şuradan da bu tarafa ekmek. Atakslarda da kalsın ekmek orada. Yumurtaları alacağım da bu horoz kendini delirtiyor. Şöyle çaktırmadan iki, dört tane yumurtamızı alıp atakstakilerini de alalım. Bunu düzeltecektik. Bunu düzelteyim. Evet, burası da ataks bölgemiz. Şuradan da da yumurtamızı lahananın üstüne koyduk. Şuradan da alalım. Gelin bakalım. Şöyle üç tane yumurtamızı da aldık bu taraftan. Evet.
Şuraya kesinlikle bir kümes yapacağım. Aynı bu şekil. Ki tek sıra halinde. Bu kümesi çoğaltacağım ya. Bu şekilde yapacağım bütün kümesleri. Daha güzel, pratik, bölme bölme. Hiç şöyle uğraşmayacağım. Şunu Allah'ın izniyle yıkacağız. Şuradan hizalı bir şekilde yapacağız. Ama çok bölmeli. Her iki, iki göz bir kümes olacak. İki göz bir kümes. Bayağı bir kümes çıkacak. Ondan sonra bence sistem oturacak gibi. Şimdi ne kaldı? Lohman Sussex'lerde. Sussex'ler durdu. Bayağı bir yumurta verdi. üç aydır, iki buçuk aydır full yumurta. Yerlerini değiştirdik, dağıttık diye biraz yumurtadan kesildiler. Evet, ispenç çiftimiz orada çıktı. Evet, videomuzu bu kadar tutalım. Lohman'da varsa yumurta alırız. Evet. Kovalıyor onları ama Sussex tavuk, horoz kovalıyor ama köy tavukları gerçekten canavar. Kendi hesabından çıkabiliyor. Bu da güzel bir şey. Kedimiz de kardeşimiz, kankimiz. Ne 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 ne. Gel gel gel. Hoppa. Evet. Bugünlük de videomuz böyle arkadaşlar. Çözümü buldum. Şunu boydan boya yaptıktan sonra böyle aha. Dur oğlum dur, aranızda tel var. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.